Merhaba arkadaşlar. Her yerde de gördüğümüz üzere işte YouTube'da da görüyoruz, Twitter'da da görüyoruz. Roblox Türkiye'de yasaklandı. Ama Can Demir'in de videosundan gördüm bunu ve nasıl Roblox'a girebileceğimizi gösteriyordu. Arkadaşlar, ilk önce şunu bilmeliyiz ki Roblox niye kapandı? Roblox'un kapanmasının sebebi kapanma. Bunun için mahkemeyle ilgili mahkemeyle ilgili bir kağıt vardı da bulamıyorum. Arkadaşlar, Google'a Cloudflare yazıyoruz. Bu üstte çıkanları değil. Şurada Warp diye bir kısım var. Buradan yüklüyoruz. Google Play'den eğer Android kullanıyorsanız Google Play kısmını tıklayın. Eğer Apple'ın tablet telefon ürünlerini kullanıyorsanız App Store. Eğer işte MacBook falan kullanıyorsanız macOS, Windows kullanıyorsanız Windows, Linux kullanıyorsanız Linux'a tıklıyorsunuz. Kalan işlemlerde şu e, işte bu Cloudflare'ı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada Cloudflare Warp diye bir şey var. Buna tıklayın şu alt oktan. Sonra buradaki kısmı açın. Bağlandı ya. İnternetim gitmiş olarak gözüküyor. Ama bu uygulamanın tek yaptığı şey internet bağlantımı gizlemek. Artık böyle yaptığımızdan sonra roblox nokta com yazdım. Bakın çok rahat şu anda Roblox'tayım bildiğin. Oyuna da gidebiliyoruz arkadaşlar. Üstüne üstlük Instagram'da yasaklanmıştı. Instagram'a da gidebiliyorum ama hesabım yok. Hesap açmadım. Oyunlara da gidebiliyoruz. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi Roblox'a da girdim. Ama birazcık garip oldu bu böyle. Çünkü birazcık da internetim bir yandan benim kötü. Bir dakika, benim arkadaşlarım mı silinmiş?
Konya göçmen kuşların arasında yer alıyor.
Ne?
Bölge her yıl birlikte binlerce kuşa ev sahipliği yapıyor.
Add friends.
Bu görüntülerse kentteki yonca tarlalarında.
Allah Allah. Heh. Arkadaşlarım geri geldi. Neden böyle bir bug yaşandığını bilmiyorum. Ama örnek olarak Jujutsu Shenanigans'a girelim. Servers kısmından.
Dolaşıyor. Kadınların dünyaya çalışıyor.
İşte özel sunucuya girdik. Oyun yükleniyor. İn, işte diğer V P N'ler gibi internetimizi işte başka ülkelerin internetine girmek yerine internetimizi gizlediğinden dolayı işte gördüğünüz gibi basbayağı ben Roblox'tayım. Şu sesi de kısayım biraz. Bölüm bir. Tamam. Gördüğünüz üzere basbayağı Jujutsu Shenanigans'tayım. Mouse klikler. Buradan geçilmiyormuş. Özel sunucu ayarlarından kendime flight veriyorum. Basbayağı şu anda Jujutsu Shenanigans'tayım. Hatta bakın. Gördüğünüz üzere basbayağı oyundayım. Yani arkadaşlar bu işte size gösterdiğim Cloudflare'dan böyle işte istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Ama bu uygulamayı bilme sebebi Can Demir'in yeni videosundan görmüştüm. Oradan da video, onun videosu daha detaylıydı. Görüşürüz. Bay bay.